Selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Tabii ki bu Emine bacınızı, kardeşinizi, ablanızı sorarsanız bu Emine ablanız, bacınız, kardeşiniz nereye geldi? Baba köyüne geldi. Şöylece sizlere annemin emeklerini göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Şöylece başlayalım. Ben neredeyim biliyor musunuz? <laughs> Yemin ederim fasulye tarlasındayım. O kadar güzel fasulyeler var ki anlatamam. Öyle böyle güzel değil. O kadar güzel ki. Sizler de beğeneceksiniz arkadaşlar. Ben biliyorum. Bakın şimdi. Ay anam, yılan geliyor zannettim taş düşünce. Evet. Şöylece fasulyelere bakalım. Bakın kışlık fasulye. Görüyor musunuz? O kadar güzel dökmüşler ki maşallah subhanallah. Anne cuvazımın elinden de her şey olur. Bakın öyle böyle güzel değil. Her şey harika. Bakın bu karışık. Hem kışlık fasulye var. İçinde çangal karışık çıkmış. Bakın hem de turşuluk. Bunun tohumu çok güzel ama ya. Bakın şunun tohumu o kadar güzel ki. Şöyle şuralara bakın. Ne kadar harika değil mi? Ay. Yemeği değil arkadaşlar. Bunu böyle görmeye ben bayılıyorum işte. Bunu görmek. Sadece görmek. Bakın. Sizler de görün arkadaşlarım. Sizler de mahrum olmayın. Böyle bir güzelliğe bakılmaz mı? Bakın şimdi. Ne kadar güzel değil mi? Şu çangalın güzelliğine bakın. Bakın. Şöyle arkadaşlar kabak tefeğine bakın. Böyle hafif hafif değil, biraz yama ya burası. Salmış böyle yamaya aşağı. O kadar güzel olmuşlar ki. Şöyle bakın fasulyelere. O kadar çiçek var ki inşallah daha da hani çil çiçek diyelim ona. Öyle derler burada. Çil çiçek hep böyle şu şekilde. Bakın. Şöyle az aşağı gidelim, size ne göstereceğim. Elma ağacında tek tek elmalar var. Bakın şöyle. O kadar güzel ki her şey. Bayıldım.
Bakın elmaya. Ağacında ya 3 tane var. Ha, tek tük var işte. Çok kalabalık değil, olmamış. Bakın. Annem buraya sadece şey dikmiş arkadaşlar, bu kısıma. Beyaz fasulye dikmiş kışlık. Bakın. Sadece burası böyle beyaz fasulye. Ama bunun deneleri o kadar iri oluyor ki arkadaşlar. Zaten bu fasulye olunca diğerinden hiç yiyesin gelmiyor. Taflanlar savmış tamamen, ağacında kurumuş. Bir kimse toplayıp yememiş. O kadar da çok varmış ki bu sene. Öyle böyle değil. Bakın hep çürümüşler. Daha bunların yenmez yani. Yenecek bir tarafı kalmamış. Böyle. Mısıra bakın. Tek tük de mısır atmış buraya. Ama mısırın bol olduğu yere gideceğiz şimdi. Karşı köylere bakın arkadaşlar. Hep seyrek bakın. Tam bir doğru düzgün kurulu bir mahalle yok. Bakın arkadaşlar, salatalıklar yaşlanmış, büyümüş, kocaman olmuş, yaşlanmış. Bakın burada ne var? Babamın ceviz dikmesi var. Bakın. Bunu buraya şeyin içine dikmişler. Eski bilgisayar kutu şeyisi. Oraya dikmişler. Oradan da alıp bahçeye dikecekler büyük bir ihtimal. Böyle o kadar güzel ki her yer. Şöyle gidelim. Annemin çiçeğine bakın. Çok güzel. İnanın annem görseniz bir cimcicik kadın ama marifetli. Elinden her şey gelir. Dersiniz ki biz 8 kardeşiz diyorum ya. Ya bu kadın mı büyüttü bu 8 çocuğu dersiniz. Görmüş olsanız inanın. <laughs> Bakın şöyle maydanozların üstüne ne yapmış? Çalı atmış. Görüyor musunuz? Kedi köpek girmesin diye. Her şey var. Şöyle. Bakın. Şöyle gidelim.
Bakın görüyor musunuz? Kabak nerede size göstereyim bakın. Şöyle taşın arasında <laughs> büyümüş. Bu evin ön tarafı oluyor. Bir de arka kısmı var. Bakın görüyor musunuz? Bura diğer taraf evin ön kısmıydı. Bu taraf arka kısmı. Şöyle annemin biberlerini göstereyim size. Bakın. O kadar harika dökmüş ki. Şöyle. Çeri domatesleri ben kızarmışları topladım. Şu şekilde. Kızaranları aldım ben. Bakın üzüm asması nereye sarmış. Bu erik ağacı. Erik ağacında tabi erikler savdı. Erik yok. Burası mısır tarlası, fasulye tarlası. Her şey var burada. Bakın. Beyaz fasulyelikti. Gösterdim ya ilk başta. Bakın. Şöyle gidelim tarlanın içine doğru. Ne var ne yok. Çok da içine giremem. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu sene fasulyeler o kadar tefeklenmiş, o kadar tefeklenmiş ki öyle böyle değil. Ama annem diyor ki fasulye yok diye. Annemin gözü de görmüyor doğru düzgün arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Fasulye az yok ya bakın. O demek ki bunları görmedi mi netti. Bakın görüyor musunuz fasulyeyi? O kadar harika ki. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bakın bu fasulye aşağıda yok işte. Merkezde bu fasulye yok. O kadar harika ki. Ama biraz da çangalları sık mı dikmişler? Ne yapmışlar bilmiyorum. Fasulyeler üst üste üst üste olmuş. Bakın çoktan zarar görmüş. Bakın şu tırtılı görüyor musunuz? Tırtılı. Büyük bir ihtimal bunlar zarar veriyor arkadaşlar. Şöyle içine giremeyeceğim. Şuradan dönelim. Acı biber. Çok acı bu biber. Zehir gibi. Ama ben böyle çok acıyı yiyemiyorum arkadaşlar. Benim ağzımı çok yakıyor.
Şu fasulyenin çiçeğine bakın. O kadar güzel ki böyle nasıl güzel açmış bakın. Çok güzel bir rengi var. Her türlü fasulye çiçeklerinin rengi var arkadaşlar. Mavi var, böyle kırmızı var, pembe var. Ne bileyim çeşit çeşit fasulye çiçekleri var. Bakın şu aşağıki kısım mesela mavi. Bu böyle. Bakın her renk. Ne renk arıyorsanız. Burada annem yine maydanozu var. Çok da güzel maydanozu. Tabi bunları şey bırakmış, tohumluk bırakmış. Diğer taraftaki bıraktığı gibi. Bu kadar tohumluğu ne yapacaksa annem bakın. Şu fasulyenin cinsi başka bakın. Alabula kırmızı olanı var. Bir de yeşillimsi olan var bakın. Hem yeşil hem böyle lacivert gibi kırmızı yeşil. Bu elma ağacı, elma dikmesi. Yine buralara annem domates dikmiş. Çeri domatesi. Hepsi de çeri domatesi. Çok da lezzetli. Ben topladım dedim ya az önce. Yedim, öyle bir lezzetli olmuş ki. Böyle buralar fasulye tarlası. Olduğuna fasulye tarlası. Bakın. Annemin ellerine sağlık. Çok da güzel olmuş her şey. Vallahi. Bakın. Bakın. Armut ağacına bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz armutları? Armutların birçoğu ağaçta çürümüş. Bunlar ama bu armut o kadar lezzetli oluyor ki. Bu armudun ismi bal armudu. Adı da üstünde zaten. Çok güzel de reçeli oluyor bu armudun. Ama ağacında birçoğu çürümüş. Niye öyle olmuş onu da bilmiyorum artık. Annem her yere fasulye ocaklamış. Her yerde fasulyeler. Bakın rengine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel rengi var. Bakın arılar geliyor konuyor. Onlardan bal alıyorlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın.
Bu armut ağacında çürümüş.
Armut çürümüş. Arkadaşlar bu arada benim eniştem var burada. Ablamın eşi. Enişte istersen döndüreyim. Arkadaşlara bir selam.
Bay bay yapıyor.
Yap. Bay bay yap. <laughs> Arkadaşlar Ağustos ayı gelince köyler hep adam insan kesiyor. Biz de onlarla birlikte geldik. Eniştemler, ablamlar Samsun'da oturuyor. Oğlu Bursa'da. Hep beraber ailecek. Onlar da çıkıp geldiler. Tabii eniştem bu sene annemin yerine o topluyor fındığı.
Miras yiyecekler.
He, miras yiyecekmiş öyle diyor. Bakın eniştem miras yiyecek de diyor. <laughs> Hatta 2 seneymiş.
2 sene.
<laughs> 2 sene, evet. 2 sene toplayacak annemin yerine arkadaşlar böyle. Aşağı doğru bakalım şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bakın. Evet, amcamın çiçeklerine bakın arkadaşlar. Bakın domatesler dikmiş yengem. Bakın. Evet. Fındık amalesi. <laughs> Amcam. Yengem. Bakın domateslerine bakın. Ne kadar güzel değil mi? Tekerleri boyamışlar. Evet bakın yengemle amcam arkadaşlar. Benim en küçük amcam. Çiçeklerine bakın, o kadar güzel ki. Harika değil mi? Beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz bol bol yorum yazın.
Diyorsun.
Ama fasulyelerine bakın arkadaşlar. Şöyle. Ne kadar güzel değil mi? Bakın.
Gel otur abla gel.
<laughs> Evet. Gerçekten harika bakın arkadaşlar.
Bereketini gör.
Ay.
He, bunu da çek.
Bakın az.
Şey, alt tarafa geç, alt tarafa al kırmızı gülü.
<laughs> Yengem alt tarafa geç diyor. Bakın arkadaşlar. Aa, bu iki renk açmış.
He bir.
Bakın arkadaşlar.
Ha burada burada.
Arkadaşlar bakın. Serendi. Kuruluk. Altına odun koyuyorlar. Üstüne ne kadar eline geçecek malzeme varsa buraya. Eskiden mısır olurdu böyle bahçe. Buralar hep tarla olurdu. Tabii ki bu serendiği mısır koyarlardı. Oradan da götürüp değirmene verip un yaparlardı. Tabii buralar bu kadar düz değildi önceden. Yine daha önceden bir videomda bahsetmiştim. Burada patika yol vardı. Böyle bir geniş değildi burası. Buraya şey getirmişler, kepçe genişlettirmişler evin önünü. Güzel olmuş. Böyle daha da bir güzel olmuş. Gerçekten de çok güzel olmuş. Bakın arkadaşlar. Ama çiçeklere bayıldım. Yok ya. Çiçekler harika. Muhteşem bir görüntü var. İhtişamlı.
Bakın arkadaşlar, köy havasına bakın. Karşı tepelere bakın.
Bak Safiye'ye bak. Bak ona
<laughs> Gölgesi çıktı. Yani puslandı köyler. Şöyle fasulye bahçesi buralar hep dediğim gibi çok güzel. Ama bakın arkadaşlar, Yusuf ne yapıyor burada?
Ha burada. Ha burada iki dalım var toplanacak.
Kolay gelsin Yusuf.
Eyvallah.
Tabii ha burada fındığa bak gelemiyor.
Göstereceğim şimdi. <clears throat> Bakın arkadaşlar, eskiden şey yoktu böyle biley taşı falan. İşte bu biley taşı. Bu ne? Bunun adı ne Yusuf?
Biley taşı.
Kösere.
Kösele.
Her şeyi Yusuf sen doğru mu yapıyorsun, hep mi kör ediyorsun?
Yok. Böyle inceltiyorum.
<laughs> Arkadaşlar Yusuf güya tutuyor.
Ağzını inceltiyorum.
Bakın. İnceltiyorum diyor. Kesecek diyor. Ama bilinçli yapmıyor, size söyleyeyim.
İstersen bir elinle dene hanım.
Yok, deneyemem.
<laughs> Hadi. Amca görüşürüz.
Evet. Fındık. Bakın. Sallanıyorlar. Burayı daha toplamamış amcam. Bakın.
Git orada dur. Bir adamın altı yok açık ya.
Bakın.
Büyük yağmur yağdı ya.
Her yer fasulye tarlası. Bakın arkadaşlar. Ama inanın bu köylerin fasulyesi çok lezzetli oluyor arkadaşlar. O kadar güzel oluyorlar ki. Annemin tarlasında da göstermiştim ya. Çok güzeller. Böyle. Bakın.
Bunlar temizler.
Canlarım, sevgili izleyicilerim, sevgili dostlarım. Bakın harmana. İşte fındığı toplamışlar, harmana sermişler. İnanın o kadar çilesi var ki bu fındığın. O kadar zahmetli toplanıyor ki bakın. Hiç kolaydan bir şey meydana gelmiyor arkadaşlar. Emeksiz yemek yok gerçekten. Arkadaşlar bakın ceviz ağacı şöyle. Daha olmamış ama. Bunun olgunlaşması lazım. Kabuğundan çıkacak işte bu kabuğundan. Ceviz de böyle oluyor. Bilmeyenler için tabii ki, bilen herkes biliyor da. Var, seyrek de olsa var. Olsun. Sahibine yeter. Bu da diğer amcamın yeri. Onun da cevizi. Arkadaşlar bakın fındık patozu. Fındık böyle çekiliyor arkadaşlar. Bakın. Patoz bu işte. Evet. <laughs> Bakın nasıl patoza fındık veriliyor görün. Görüyor musunuz? Bakın.
Bakın kabuğu böyle atıyor. Bakın boşları nasıl atmış. Bunlar boş. Bakın. Bakın arkadaşlar. Böyle. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Bakın. Böyle. Nasıl? İşte böyle.
Evet Emine arkadaşlar. Emine Hanım patosa fındık veriyor. Görüyorsunuz böyle. Aha. Emine Hanım'ın anlamadığı bir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz her şey var. Emine Hanım amcasının çocuklarıyla buluştu.
Lütfen al geri ver.
Yavaş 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 yavaş. Ver ben de abi.
Ya.
Ver ben de abi.
Ya.
Şuradan mı getireceğim?
Bakın arkadaşlar hep kurumuş fındıklar. Tabi bunlar patoza veriliyor.
Güneş, güneş çok iyi, güneş çok.
Böyle havalar çok güzel gittiği için bu sene böyle. Bakın her tarafta fındık. Bizim buralarda kokarca yok arkadaşlar.
3-4 ton fındığı olur.
Bizim buranın fındığı çok güzel. Aşağı kısımların Fatsa tarafının fındığı kokarcalı.
Ta nereye geçti bak, ta oradan abi harman yapmış.
Onu pek fiyat vermiyorlarmış ama bizim buranın fındığı çok güzel arkadaşlar.
Tamamına topladım 20. 20 onun.
Arkadaşlar biz bir videonun daha sonuna geldik. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Arkadaşlar videolarıma destek vermeyi unutmayın. Bol bol yorum yazın. Sizlerin desteğini bekliyoruz. Hepinizi kucak dolusu selamlar diyorum. Sesimin gittiği her yere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Hep mutlu kalın arkadaşlar.